Evet, şu anda Kerevizdere mevkiindeyiz. Bir sahra hastanesini temsilen burada canlandırmışlar. Bu alanı geziyoruz. Makinalı ve dürbünle gözetleme yapan askerimiz görünüyor. Evet. Kanılarla mermi taşıyan, evet, sahra hastanelerine ilaç taşıyan arabaları görüyoruz. Yaralı askeri nakleden sıhhiye erlerini görüyoruz. Evet. Evet, bir yaralının yarasını tedavi etmeye çalışan bir hemşireyi görüyoruz. Evet. Burada çok ciddi yaralanmalar oldu. Bilhassa 19 Mayıs taarruzundan sonra sadece 6 saat içerisinde 10 bin şehit verdik. Medrese talebeleri, lise talebeleri, üniversite talebeleri 4 gün boyun zarfında 43 bin şehit verdik. Öyle ki şehit olanlar şehit oldu da asıl ızdırabı yaralı olanlar çekti. 4 gün boyunca cephede inim inim inlediler. Müdahale edilemedi. Ateşkes sağlanınca şehitler defnedilip yaralılar nakledilmeye başlandı. İşte uzun süre kalmış olmadan dolayı birçoğunun yaraları kangrene dönmüş idi. Evet, böyle bir esnada sargı bezi bulunsa narkoz bulunamıyor. Narkoz bulunsa sargı bezi bulunamıyor. Safiye hemşire anlatıyor. Bir yaralı geldi. Bize getirdiler. Yarası ağırdı. Ayağını kesmek zorunda kaldık. Moralini yüksek tutmak için 3-5 asker yüksek sesle tekbir getiriyor. Biz de o anda ayağını kesiyor idik. Bayıldı. Yatağına yatırdık, yarasını sardık. Biraz sonra kendine geldiğinde yatağından fırladı. Arkadaşlarım, arkadaşlarım cephede ne yapıyorlar? Ben burada nasıl yatabilirim dedi. Bir iki adım attı, yere yığıldı. Biz tekrar aldık, kollarından tuttuk, yatağına yatırdık. Fakat kan kaybetmeye başladı. Daha sonra şehit düştü. İşte ecdadımız yaralı olduğuna yanmıyor. Cephede askerini, arkadaşını yalnız bırakmış olmanın ızdırabını taşıyordu. Evet, burada başka bir yaralı asker, o da yarası kangrene dönüşmüş, kolu kesilecek, ağrısı acısı fazla olmasın diye bir sopaya keçe bağlıyorlar ve ağrı, sızı narkoz veremediklerinden dolayı fazlalaştıkça o da ağzını sıkıyor.
Fakat o da kan kaybından şehit düştüğünde o sopayla keçeyi çıkarmak istediklerinde 4 tane diş de keçeye saplı olarak çıkıyor. Evet, gerçekten ecdadımızın çektiği acıyı, ızdırabı göstermesi açısından çok mühim. Evet, burada da bir yaralıyı saran hemşire hanım temsili olarak verilmiş. Evet, ilaç sandıkları. Evet, yaralıları taşıyan sıhhiye erleri, yaralı taşıyan araba. Evet. Evet, yine bir gazimiz ve kayıt alınıyor. Askerler biliyorsunuz cepheye gitmeden önce sayılıyor. Cepheden döndükleri zaman tekrar sayılıyor. Cepheden dönmeyenler şehit diye not düşülüyor. Evet, burada bir fırın görüyoruz. Evet, bu fırında askerler yemeğini yapıyor. Evet, şehit olacak, yaraları ağır. Şehit olması mukadder. İşte son anlarında artık ölmeden önce mezara koydular beni diyor ya, ağır yaralılar şehit olması beklenmek üzere bir gölge yere alınıyor. Onun için Çanakkale içinde vurdular beni, ölmeden mezara koydular beni. Ölmeden önce son anda hoca ona bazı telkinlerde bulunuyor. Kur'an-ı Kerim'den sureler, ayetler okuyor ve rahmeti Rahman'a kavuşması bekleniliyor. Evet, burada da ölmeden önce mezara konulanlar yatıyor.
Maskenizi takın beyefendi ve içeriği sessiz geziyoruz, bilginiz olsun.
Tamam. Tamam.
YTK kodu çok çekmedi şey.
Evet, yaralıların tedavi edildiği alan.
Evet, Sahra Hastanesi'nde hastaların tedavi edilişi, yemek yiyişleri, ibadetle meşguliyetleri, ağır hastanın başında Hoca Efendi'nin Yasin-i Şerif okuma anı. Evet, iki ayağını kaybetmiş bir gazinin durumu. Evet. Evet. Annelerin, bacıların durumları. Ağır yaralılar. Hani Çanakkale'de türküsünde diyor ya, Çanakkale'de vurdular beni, ölmeden mezara koydular beni. İşte ağır yaralılar tedavi edilmiyor. Bir an önce şehit olması bekleniyor. Bir gölge yere bırakılıyor ve hoca da işte son telkinleri veriyor, duaları okuyor. Öyle bir an ölmeden önce mezara konulanların yattığı yer.
Sedye getirin. Sedye getirin.
Evet. Çadır Hastanesi.
Evet, ayağı kopan bir gazinin su, şerbet hazırlığı. Evet, bilhassa Soğanlıdere mevkiinde o kalleş çivilerden İngilizler balonlarla, keşif uçaklarıyla tespit ediyorlar. O alana binlerce kalleş çivi atıyorlar. Üç ucu da zehirli olan. 12 bin askerimiz bu kalleş çivilere basmasından dolayı ayaklarını kaybediyor, kangren oluyor. Kimisi de bu yaradan dolayı şehit düşüyor.